Bugünkü videoda başlıktan da anladığınız gibi sabahleyin uyandığınızda kesinlikle yapmamanız gereken 4 tane alışkanlıktan bahsediyorum. Bu 4 tane alışkanlığınızı değiştirebilirseniz sabahlarınızın ve gününüzün çok daha güzel geçtiğini göreceksiniz. Yanında da Osman var. Niye var bilmiyorum çünkü bu konuyla hiçbir alakası yok. Geçen 2-3 videoda nasıl işte kalça bölgesini büyütürüz ya da belimizi inceltiriz gibi konularda bana yardımcı olmuştu. Sonra da nedense kopamadım kendisinden. Hoşuma gitti böyle bir görüntü. Bazen de yalnızlık hissediyorum galiba. Çünkü bu videoları çektiğim zaman spor salonunda, stüdyodaki herkes gitmiş oluyor. Bu saatlerde de böyle yalnızlığımı hem sizinle hem de böyle kendi kendime konuşmamak için Osman'la konuşarak galiba hallediyorum. Neyse, benim duygusal konularımdan çıkalım. Hemen sabahleyin yapmamamız gereken, kesinlikle yapmamamız gereken 4 tane alışkanlığa gelelim. 1. Telefon. Biliyorum hepimizin en büyük alışkanlığı, YouTube sahibi olarak birisi de olarak benim de en büyük alışkanlıklarımızdan bir tanesi Instagram'a, YouTube'a, sosyal medyaya hemen bakmak. Beğeniler gelmiş mi? Ne yorumlar gelmiş? İşte insanlar neler söylemişler ya da neler yapmışlar. Böyle kaydır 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 bakıyoruz. Şimdi burada iki tane çok büyük problem var. Problemlerden bir tanesini de televizyonla ve haberlerle de birleştireceğim. Bilmiyorum siz ne kadar duygusalsınız ama ben bu konularda bazen çok duygusal olabiliyorum. Gördüğüm bir yavru kedi, bir yavru köpek ya da benim yaptığım bir paylaşımın altına yapılan kötü bir yorum hemen benim moralimi bozabiliyor. WhatsApp'tan aldığım, SMS'le aldığım, e-mail olarak aldığım kötü bir haber. Sabah kalkar kalkmaz daha kendime gelemeden benim bütün moralimi bozabiliyor ve bayağı o gün o konuya takılarak devam edebiliyorum. O yüzden sabahleyin eğer yapabilirseniz ilk bir saat özellikle, neden özellikle bir saat olduğunu da birazdan hormonlarla alakalı konuşurken söyleyeceğim. İlk bir saat kendimize gelene kadar telefondan biraz uzak durmaya çalışın ve 2, kahve. Şimdi kahve metabolizmamızı aslında hızlandırıyor. Çok güzel. Fakat kahve kortizol yani stres hormonunu arttıran bir uyarıcı. Zaten sabah uyandığımda kortizol hormonu salgılanması için vücudumu tetiklemek istiyorum. Yani kendiliğinden tetiklemek istiyorum. Dışarıdan bir şey vermeden. Çünkü ne oluyor? Sabahleyin aslında uyandığımda hormonlarım beni uyandırmak için, beni harekete geçirmek için daha böyle kortizol, stres hormonu ve adrenalin gibi hormonları devreye sokmak istiyor. Daha böyle melatonin gibi akşam uyumamıza yardımcı olan hormonları baskılamak istiyor. İşte gün ışığıyla beraber daha serotonin, dopamin gibi mutluluk hormonlarını devreye sokmak istiyor. Uyanmak için sabah hemen kahveye sarılırsam burada problem vücudumun esas yapması gereken işi vücudumdan yavaş yavaş almaya başlıyor. Şunu söyleyen çok insanla karşılaşmışımdır. Acaba siz karşılaştınız mı ya da sen öyle misin? Bunu lütfen bir düşün ve aşağıya yaz. İstediğim kadar kahve içeyim, Beni hiç etkilemez, gece rahat uyurum. Eğer bu kıvama geldiysen zaten burada çok ciddi bir problem var. Hemen kahveye uzun süreli bir ara vermen gerekiyor. Çünkü kahveye içindeki içtiğimiz zaman bizi kortizolu tetiklediği zaman zaten uyandırması lazım. Eğer içtiğinde seni uyandırmıyorsa ya da seni etkilemiyorsa zaten kahveye bağışıklık kazanmışsındır. Hatta her sabah kahve içerek güne başlıyorsan kahve içmediğin günler vücut hormonlarındaki yapması gereken gerekli ayarlamayı yapamıyordur. O yüzden de kahveyi hemen azalt ya da hemen bir süreliğine ara ver. Bu arada kahve ile alakalı bir not daha. Evet, kahve metabolizmayı hızlandırır. Pek çok zaman işte tokluk konusunda, yağ yakma konusunda ya da spor öncesi enerji vermesi konusunda bazı yardımları olduğu tabii ki belli. Fakat eğer sürekli içmeye başlarsan, yani günde bir bardaktan fazla ya da benim için haftada 5 bardaktan fazla içmeye başlarsan o zaman hem vücut alıştığı için artık seni uyandırmıyor olacak, hem de sürekli metabolizmayı hızlandırmaya çalıştığı için gün içerisinde 5 bardak içiyorsan, bundan bahsediyorum. O zaman akşam çok daha yorgun olacaksın. Kahve ile alakalı bunu unutma. Şimdi televizyona gelirsek ve haberlere gelirsek çok komik bir anımı anlatmak istiyorum. Milli takımdayım, Türkiye Kürek milli takımındayım ve dünya şampiyonasına çok kısa bir süre var. Ve ekip halindeyiz. Yani dörtlü bir takımız. Benim yarışamamış olmam, benim ekipte olmayacak olmam diğer 3 arkadaşımın da dünya şampiyonasında yarışamayacağı anlamına gelir. Ve ben milli takımda kamptayken yarışı çok kısa bir süre kala çok ciddi bir hastalandım. Yani böyle yatak döşek hastanelik olacak şekilde hastalandım. Ve bir şekilde hemen kendimi toplayıp tekrar antrenmanlara dönmek istiyorum. Özellikle arkadaşlarım için. Fakat doktorlar da diyorlar ki yani değil, dünya şampiyonasına katılmak bir aydan önce ayağa kalkamaz. O dönem yurt dışından bir motivasyon uzmanı, bir hoca geldi ve bize işte milli takım için gerekli işte konuşmalar, motivasyonlar, bilimsel çalışmalar yapıyor. Ve bana ilk geldiği şey şu oldu, söylediği şey şu oldu. Dedi ki televizyondan, haberlerden özellikle uzak dur. Eğer o sırada da televizyonda, otelde, Sapanca'da böyle Tarkan'ın bir işte filmi var. Hepiniz bilirsiniz. Bu ahtapota sarıldığı, denizde ahtapotla boğuştuğu Tarkan'ın bir filmi var. O açık. Dedi ki bunu izleyebilirsin. Yani komik şeyler, seni güldürecek şeyler, seni depresyona sokmayacak, seni üzmeyecek şeyler izleyebilirsin. O yüzden Türkiye'de haberler maalesef özellikle sabah kalktığımız zaman izlemek için ya da sosyal medyadaki haberler özellikle maalesef kalktığımız zaman izlemek için çok iyi değil. Ve son olarak da karanlık. Bazı insanlar biliyorum sabahleyin uyandıklarında hiç perdeyi açmak istemiyorlar ya da güneş gözlüğünü takıyorlar. Bir şekilde kendini gün ışığından uzak tutmaya çalışıyorlar. Fakat burada unutmamanız gereken bir şey var. Bir, D vitamini gözümüzden çok fazla alıyoruz. O yüzden dışarıda demiyorum ki tabii ki güneşi böyle çıplak gözle bakın. Ama birazcık güneş gözlüklerinden sabah uyanma aşamasında kurtulabilirsiniz. İki, biraz evvel bahsettiğimiz bu hormonlar için vücudumuzda bir sirkadiyen ritim var. Yani vücut saatimiz. Vücut saatimiz şunu söylüyor. Sabah oldu, akşam oldu, sabah oldu, akşam oldu. Eğer sabah olduğunda yine de kendimizi karanlıkta tutarsak ve dışarıya çıkmazsak ya da gözlerimiz karanlık zannederse o zaman bu sirkadiyen ritimde bir aksama olabilir. Çünkü dediğim gibi bu stres hormonu vücut aslında salgılamak istiyor. Melatonin hormonunu, gece uyumak için ihtiyacımız olan bu hormonu baskılamak istiyor. Mutluluk hormonlarını böyle bombardımana tutmak istiyor. Bunun için de sabah uyandığınızda bir tık zorlansanız da kendinizi ışıktan, güneşten kaçırmamaya çalışın. Ufak bir bonus bilgi, eğer sabahları yaptığınız bir rutin varsa, mesela aç karnına bir bardak suya elma sirkesi koyup içmek gibi, o tarz aslında sağlıklı olan rutinlerinizi bence ilk bir saat içerisinde yapmamaya çalışın. Çünkü sağlıklı olduğunuz işte bir şey çayı, bilmem ne suyu vesaire gibi yaptığınız ve sağlıklı olduğunu düşündüğünüz ve belki de gerçekten sağlıklı olan alışkanlıklarınızın bazıları bu vücudun kendine gelmesi gereken ilk bir saat için uygun olmayabilir. Onu da kendi yaptığınız alışkanlıklar varsa bir göz önünde bulundurun. Aşağıya da yorum olarak siz sabahları neler yapıyorsunuz onu mutlaka yazın. Dediğim gibi eğer elma sirkesiyle vesaire kilo vermeye çalışıyorsanız bu bilgiler yine güzel ama sadece bu bilgiler yetmez. Şurada yanda iki tane kutu var. Daha önce çektiğim videolar. Eminim bu bilgilerle buradaki bilgileri birleştirip çok daha sağlıklı günler yaşayacaksınız diyoruz. Ve o zaman sağlıklı günler ve sağlıklı haftalar diyoruz Osman'la beraber. Kendinize dikkat edin.